Tekrar hoş geldiniz. Biz de hoş geldik. Bir hoş geldiniz diyelim. Startup kurum işbirliklerini nasıl daha verimli yaparız ve bu problemlere odaklanmak için Here2Next'e başlamıştık. Kaç sene oldu?
Bir sene bile olmadı.
Ama onun konuşması falan filan 1,5 sene. Aynen. Pandemi zamanlarında başlamıştık. Biliyorsunuz zaten çoğunuz hep beraber başladık. Ama burada yeni katılımcılar da var. Beraber paylaşım yapmaya çalışıyoruz. Yine bildiklerimizi anlatmaya çalışıyoruz. Öğrendiklerimizi veya beceremediklerimizi anlatmaya çalışıyoruz. Bugün şimdi saat 13 çeyrek geçiyor. Muhtemelen 11.30-12'ye kadar böyle durmadan akacağız. Zaten kahvemiz, çayımız orada. Ben zaman konusunda net bir şekilde sizi keseceğim büyük ihtimalle çoğu session'da. Çünkü genelde 10-15 dakikalık seanslarımız var. İlk panelde bir moderatör yok, ikinci panelde Ömer abi moderatör olacak. Sırayla farklı farklı kurumlarımızı dinlemeye çalışacağız. Startup kurum işbirliği deyince en önemli parti tabii ki startup gibi dursa da bugün aramızda çok az startup var. Ama yine de Startup Circle'ımız var.
Çağırmamışlar ki.
Ah, aynen. <laughs> Aa, startup'ları unuttuk <laughs> gibi bir yerden almışız startup kurum işbirliğini. Ama bunları düzeltmek için zaten bu organizasyonları yapıyoruz. O yüzden bugün tekrar güzel olur umarım. Zaten daha sonraki networking seansımızda ve öğleden sonraki gelebilenler için yenilik atölyesindeki oturumumuzda zaten sabah konuştuğumuz bu 1,5 saatte konuştuğumuz paylaşımları değerlendiririz ve aramızda paylaşım yaparız. O yüzden açılışı yapmış gibi oldum ama daha güzel bir açılış yapmak için Tuğba'yı davet edeyim. Alkışlarınızla diyeyim.
Merhaba, hoş geldiniz hepiniz. Ben de bir son dakika değişikliğiyle bu açılışı yapmak üzere görevlendirilmiş bulunuyorum. <laughs> Gördüğünüz üzere Anadolu Efes'te çalışıyorum, girişimcilik ve inovasyondan sorumlu olarak. İzmir aslında bizim de evimiz ama bugün aslında daha çok İş Bankası, Sun Tekstil ve İnci'nin ev sahipliğinde buradayız. Çok teşekkürler onlara da bu organizasyonda bizi bir araya getirdikleri için. Birazcık Sonat bahsetti. Aslında bu iş Here2Next dediğimiz platform, kurum startup işbirliklerini daha verimli hale getirmek, kurumların startupların, startupların da kurumların dilinden daha iyi anlıyor olmasını sağlamak için yola çıktığımız gönüllü bir organizasyon. İlk yola çıkan ekip aslında Arçelik ekibi. Bunu en çok dert edinen, ya biz bunu içeride çok iyi yapamıyoruz, daha iyi yapabilir miyiz diye dert edinen ve bunu aslında daha büyük bir organizasyon haline getirmeye çalışan. Sonra Ömer abilerle bir araya geliyorlar. Ömer abi yine diyor ki bu iş olmaz, böyle her zaman dediği gibi böyle olmaz bu iş diyor. <laughs> Ve sonra aslında işin içerisine diğer kurumlar giriyor. Biz ilk defa Aralık 2021'de konuşmaya başladık Startup dostu şirketleri nasıl oluşturabiliriz? Bu platformu nasıl kurabiliriz? Bu platform ne yapmalı? Neye hizmet etmeli? Neleri yapmalı? Neleri yapmamalı diye. Ve sonuç olarak Şubat 2022'de de 9 tane kurum, Türkiye'nin önde gelen 9 kurumu bir araya geldik ve Here2Next platformunu kurduk. Haziran'da ilk lansmanı yaptık. Here2Next'i kurduk diye duyurduk bu 9 kurum olarak. Haziran 2022'den bugüne aslında bir yıl bile geçmedi. 9 kurum bugün oldu 28 kurum. Ne mutlu ki hani Türkiye'de aslında biz de startuplarla daha iyi çalışmak istiyoruz. Bu konuda geliştirebileceğimiz şeyler var. Startup dostu olmak istiyoruz diyen şu anda 28 tane kurum var. Gelmek isteyenler var. Biz bir dakika arkadaşlar çok hızlı büyüyoruz. Hani burası da bir startup, o kadar hızlı büyümeyelim. Bir adımlarımızı birazcık daha temkinli atalım deyip aslında şu anda çalışma gruplarımız var içeride. Herhalde bir sürü platform var tabii ki Türkiye'de girişimcilikle ilgili, startuplarla ilgili kurum tarafında, startup tarafında. Here2Next'in en önemli farkı bana göre aslında merkeziyetsiz olması ve bir sahibinin olmaması. Sahibinin aslında bütün kurumlar ve bütün içeriye de davet ettiğimiz bütün startuplar oluyor olması. Biz hep beraber aslında bu süreçteki verimsizlikleri ortadan kaldırıp daha iyi ne yapabiliriz diye sürekli kafa yorduğumuz işte çalışma grupları, onlara biz circle diyoruz. Oluşturduğumuz, tamam artık komisyonu tamamladı deyip dağıttığımız ve sonra tekrar başka gruplarla bir araya geldiğimiz, kendimize sürekli başka şeyleri dert edindiğimiz, hani böyle rahatın battığı konularda sürekli farklı farklı başlıklar açtığımız bir şekilde çalışıyoruz, çalışmaya devam ediyoruz. Bugünü neden yaptık? Hem hep beraber bir araya gelelim hem de aslında biz hep böyle kurumlarda bu işleri yapan insanlar olarak bir araya geliyoruz. Körler sağırlar birbirine ağırlar olmasın ama kurumun içinde de aslında asıl bizim startuplarda çalışan iş birimlerimiz var. Onları da dahil ettiğimiz bir etkinlik olsun. Hatta işte onların çalıştığı startupları da dahil ettiğimiz bir etkinlik olsun. Ve biraz İzmir çerçevesinden bu iş nasıl yürüyor, ne yapıyoruz diye birazcık anlatalım istedik. Böyle ara ara etkinlik serilerimiz de devam ediyor olacak. Dediğimiz gibi niyetimiz aslında ekosisteme, startuplara ve kurumlara bu işin hizmet etmesi ve daha çok startup dostu kurumunda oluşması. Vizyonumuz büyük. Sadece Türkiye'de değil, globale de platformu açmak istiyoruz. Globalde de aslında Türkiye'den çıkan bu platformun bilinirliği olsun ve orada da aslında farklı işbirliklerini hayata geçirebilelim istiyoruz. Şimdi kolları sıvayıp heyecanımız var deyip <laughs> hazır İzmir'deyken <laughs> tekrar hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel, harika bir program bizi bekliyor. Sonat son dakika sunuculuğuyla bizi modere ediyor olacak. Umarım çok keyifli bir iki saat geçirirsiniz. Buradayız zaten, aralarda da mutlaka şey yaparız, konuşuruz deyip ben Aykut oldu mu? <laughs>
Ben şöyle herkesi rahatlatma çıkışı yapayım böyle arada. Ben çıkarken herkesi tekrar yerine alalım. Tuğba güzel açtı konuyu. Burası da Here2Next'te bir startup dedi. Her startup'ın yaptığı ve yapması gerektiği gibi globale de açılacağız gazını da verdi. <laughs> Yoksa olmazdı. Dur çok hızlı büyüyoruz, dikkat edelim endişelerini de verdi. O yüzden her şey yerli yerinde, merak etmeyin. Şimdi ilk POC konuşacağız. POC sürecinde değer yaratma konuşacağız. 3 tane kurumumuz gelecek. Kimler geliyor? İnci Holding gelecek. Daha sonra Sun Tekstil, daha sonra İş Bankası dinleyeceğiz. Sırasıyla 10'ar dakika. Ben 9. dakikada alarm öttüreceğim. Biraz hani son cümlelerinizi toparlarsanız sevinirim o 9. dakikadan sonra. POC deyince bazı satış odaklı startuplar satış anlayabiliyor ama daha çok daha erken aşamada POC, Proof of Concept, yani bir konsept var aklımızda, bir hipotezimiz var, biz bunu becerir miyiz, bu hakikaten bir problem mi ölçmeye çalıştığımız ve özellikle kurumlardaki bu problemleri ölçmeye çalışırken kapı çaldığımız bir konsept. Burada kapısını çaldığımız zaten çok büyük kurumlar var. Yine hem 9 hem 28 kurumun içinde muhtemelen kapısını startupların çalmasını beklediğimiz, müşteriye çok yakın olan, müşteriye dokunan kurumlar var. Her işi de kendilerinin çözemeyeceğinin artık farkında olan kurumlar bu 28 plus kurum. Bu farkındalığa gelmek özellikle bu denli büyük kurumlar için çok kolay olmuyor ve zaman alıyor yer çekimi dolayısıyla doğal olarak. Bunun böyle olması normal. O yüzden böyle organizasyonların bunu ittirmesi diyeyim ve değer yaratmaya çalışması önemli. O yüzden POC ile bence satışın ayrımını güzel yapmak önemli. Hani satış başka bir şey, onun pazarlığı da var, satın alması da var, derdi de bol. Satışçı profili dediğimiz başka bir profil var zaten hep bildiğimiz ama POC'ye yaklaşmak kurum için farklı bir mantık olması gerekiyor. Bunu da bu üç kurumun perspektifinden dinleyelim. Önce Ayşe ile başlayalım. Ayşe, seni davet edeyim. Sen de sonra kendi ekibini davet edersin.
Ben de ayakta mı olayım? Son dakika panelistliğimle diyormuşum. Hayır, benimki belliydi.
Ben sesini
<laughs> Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Ya İnci Holding'den aslında öncelikle kısaca bahsedeyim. 71 yıllık bir aile şirketi İnci Holding. İzmir'in incisi. Ve yani şirket değerini uluslararası yatırımlarla katlayarak yeni nesillere aktarma vizyonuyla yatırım stratejilerini belirlemiş bir kurum. Üçüncü kuşak tarafından yönetilmekte şu an. Ağırlıklı olarak otomotiv, tedarik sanayi, hizmet ve diğer sektörlerde teknolojiyle ilgili farklı firmalarımızla yola devam ediyoruz. 10 şirketimiz var, 3000'den fazla çalışanımız var. Ve üretimimizin %60'ını 100'den fazla ülkeye ihraç ediyoruz. Manisa'da tüm tesislerimiz, Lojistik tarafındaki depolarımızdan bir kısmı da Manisa'da, İstanbul'da da var. Böyle kısaca bizden bahsetmiş olayım. Bu şirket değerini katlayarak yeni nesillere aktarmak vizyonuyla aslında hem mevcut portföyün biz varlığını güçlendirmek üzere yatırımlar arıyoruz. Hem de yeni iş alanlarına göz kırparak neler yapabiliriz, teknolojiyi nasıl takip edebiliriz diye iki bacaklı böyle yatırım vizyonuyla yola devam ediyoruz. Tam bu noktada aslında şöyle ters bir funnel düşünürseniz, funnel'ın ucunda teknoloji destek hizmetleri var. 2 yıl önce CTO'muz aramıza katılmış. Holding'de ben de aslında bir yıldır görev yapıyorum. Teknoloji destek hizmetleriyle bu hem mevcut olan portföye yatırım hem de diğer yeni iş alanlarını keşfetme kapsamında startup scouting ve hani globalde bunu yapıyoruz. Ve bu yani az önce Sonat'ın bahsettiği gibi proof of concept'leri yaparak teknolojinin hızla gelişmesini daha kolay bir şekilde şirketlerimizin bu süreci deneyimlemesini arzu ediyoruz. Geçtiğimiz yıldan beri benim de holdinge katılmamla birlikte birçok startup'la görüştük. O tarama ve tüm eşleştirme faaliyetlerini gerçekleştirdik. Elimizde güzel rakamlar oluştu. İşte 100, 120 tane startup'la görüşmüşüz kendi ihtiyaçlarımız odağında. 45'ini eşleştirmişiz. 12 tane minik böyle POC çalışmalarımız gerçekleşmiş. Hiç fena rakamlar değildi. Ardından da bir açık inovasyon platformu oluşturduk. Yani aslında platform projesi CTO'muzun aramıza katılmasıyla birlikte hep konuşulmuş. Ama sonrasında bunu realize etme zamanı henüz yeniydi. Aralık sonu kurduk. Sonra biliyorsunuz yıkıcı bir deprem yaşadık. Çok kötü bir tecrübe yaşadık hepimiz ülke olarak. Ancak böyle ilk çağrımızı henüz çıktık. Jant şirketimizle bir çağrı modeli kurguladık. Şimdi onu da daha sonra belki gruptan paylaşırım sizlerle. Yeni bir çağrı kapsamında ilerleyeceğiz ve eşleştirmeleri yapacağız. Burada aslında bunları yaparken bizim bir Venture Capital fonumuz da var. Adı Vinci VC. 2018 yılında kurulmuş bir yapı. Toplamda 10 tane portföy şirketimiz var. Bu çalışmaları yaparken, bu sinerjiyi yaratırken gelen startupların aynı zamanda yatırıma gitmesi odağında da aslında düşüncelerimiz var. İşte fikrin BIG desteği de veriyoruz girişimcilere. Burada aramızda bilmeyen yoktur herhalde. TÜBİTAK'ın 1512 desteği. Fikir aşamasından müşteri tedarikçi olma aşamasına, tedarikçi olduktan sonra da yatırım alma aşamasına kadar birçok konuda online'da ekosistemi destekliyoruz. Bir de Vinci'nin dışında, Vinci'nin ticket size'ının üzerinde kalan şirketlere de holding olarak yatırım yapıyoruz. Bunda iki tane çok güzel başarılı yatırım örneğimiz var. Birinden çıkış yaptık. Elektrikli şarj istasyonları üreten bir firma Rombus Enerji'ye yatırım yaptık. Ve 1,5 yılda çıkışı oldu. BorgWarner tarafından satın alındı. Şimdi yeni Singapurlu bir şirkete yatırım yaptık. Tamamen farklı bir depolama teknolojisi geliştiriyor. Vanadium Redox Flow bataryaları geliştiren bir firmaya yatırım yaptık. Bugün de burada benimle aslında asıl toplantının düzenlenmesiyle düzenlenmesinin sebebi olan bu POC çalışmaları nasıl ilerliyor şirketlerde, bu örnekleri paylaşalım dediğimiz için İş birimlerimizden arkadaşlarım var aslında. Akü şirketimiz İnci GS Yuasa'dan bakım müdürümüz Onur ve Operasyonel Mükemmeliyet Merkezi Müdürümüz Onur Alp aramızda. Belki sizleri alabilirim buraya Onur Alp, Onur. Müsait, uygun olursa sizin için. Şöyle geçeyim. Birlikte POC süreçleri yürüttük. Güzel de geçti. Birini çağrılı yaptık. Belki çağrılı olan sürecimizden bahsederiz öncelikle. İSKÜ ile, hatta İSKÜ Bridge programıyla bir çağrıya çıktık. Fabrika içi atıl ısının geri dönüştürülmesiyle ilgili bir çağrıydı. Orada firmaları, yani Onurlar ihtiyaçları detaylı bir şekilde tanımladılar. Biz çağrıya çıktık, scout ettik. Sonra firmaları bulduk. İsterlere göre, tedarikçi beklentilerine göre, özelliklerine göre eledik. Sonra minik bir demo day yaptık kendi içimizde yine. Nasıl bir tecrübeydi Onur senin için? Kısaca bahsetmek ister misin?
Merhabalar, öncelikle herkese. Onur, Onursal ismim. İnci GS Yuasa'da İnci Akü'de bakım müdürüyüm. Aslında başından biraz anlatmak istiyorum. Yani bizim için özellikle iş dünyasında bizim gibi operasyonlarda yoğun çalışan arkadaşlar için bu projeler, bu POC'ler çok çok değerli diye düşünüyorum. Çünkü bize de bir vizyon katıyor. Çünkü günün içerisinde o kadar yoğunluk, birçok farklı konuyla uğraşmak vesaireden biz de aslında gördüm ki yani bu özellikle ilk POC'mizde gördüm ki biz gerçekten hani tabiri caizse bazen kafamızı kuma gömebiliyoruz. O yüzden de bu çalışmalar çok değerli. Dediğim gibi biz bir atıl baca ısısının yeniden kazandırılmasıyla ilgili bir çalışma yaptık. Ve birden farklı birçok firma geldi ve onlarla birlikte işte projeleri anlattık vesaire. Şu anda da devam eden bir süreç var aslında. Hani bir firmamız sona kaldı ve istediğimiz gibi gerçekten hani hiç akla bile gelmeyecek atıl baca ısısından bir elektrik üretimi tarafına kaymaya başladık onu. Çokça ciddi bir proje olduğunu düşünüyorum. Bizlere de çok büyük katkısı olacağını da düşünüyorum.
O yüzden çok başarılı da buluyorum yani bu girişimi özellikle.
Teşekkürler görüşlerin için. Yani aslında orada firmayla da hani uzun bir süre aldı. Mailler gitti geldi, verileri sizden aldılar, istediklerine erişemediklerini söylediler. Sonra onlara biz ulaşamadık, tekrar gönderdik. O süreci nasıl yönettiniz? Ondan da kısaca bahsedin.
Orada biraz tabii şimdi biliyorsun başında projeyi tam detaylı değil de genel hatlarıyla anlatıyoruz arkadaşlar. Sonrasında tabii detaylara girmeye başlayınca bizim de öngörmediğimiz, bazen firmanın öngörmediği kısımlar meydana gelebiliyor. İşte bu süreçte sürekli onlar geldiler, biz sürekli onlarla iletişim halinde olduk vesaire. Bir şekilde detaylara ulaşabildiler. Dediğim gibi bazen istemediğimiz kısımlar da çıkabiliyor tabii ki günün sonunda. Aklımızda olmayan kısımlar da çıkabiliyor ama günün sonunda da hani bir şeyleri başarabilmek bu tarafta iyi bir şey.
Teşekkürler. Bir konumuz daha vardı, bir acı noktamız daha vardı aslında. Prosesten verilerin izlenmesi ve aktarılması ile ilgili End-to-End Traceability Solutions dediğimiz bütün böyle fabrikaların aslında genel ihtiyacı. O noktada da iki firmayla farklı çalışmalarımız oldu. Onur Alp, sen bahsetmek ister misin birazcık? Nasıl bir süreçti sizin için?
Merhabalar herkese, ben Onur Alp Tümer. Ben de İnci CSO'su Operasyon Teknolojiler ve Operasyon Mükemmellik Müdürü olarak görev yapıyorum.
Biraz yüksek sesle konuşabilir misin?
Tabii ki. Bizim de aslında problemimiz üretimden verileri çekmekti. Burada bir end-to-end traceability sağlamaktı. Orada tabii bu işi yapabilecek yani farklı scale'de birçok firma vardı. Aslında bizim için hani en önemli nokta bu firmalardan ön eleme yapılıp bize gerçekten bu sorunu çözebilecek firmayı çıkarmak oldu. Orada da benim de söylendiği gibi iki tane firmayla bir en son noktaya geldik. Orada yaptığımız POC'lerde görmüş olduk ki aslında firmaların bizim ihtiyacımıza hizmet veren noktaları da var, etmeyen noktaları da var. O açıdan da bize oldukça faydalı olduğunu söyleyebilirim.
Teşekkürler. Bu noktada tabii firmalara farklı kendi networklerinden de akan startuplar oluyor. Hatta biz görüşmediklerini sanıp hani işte şöyle bir startup var, görüşmek ister misiniz? Zaten hani görüştük, süreci ilerlettik. Yani öyle durumlarla da karşılaşabiliyoruz böyle. Ama şu an o kararlar veriliyor. En azından biz bu tarafta daha hani sürece çok yeni başladığımız için POC çalışmaları yaptık ama tedarikçi olarak konumlanması konusunda çok çok büyük başarı örneklerimiz henüz yok. Bunları oluşturmayı çok arzu ediyoruz. Burada da belki o örnekleri zaten bugün dinliyor olacağız. O yüzden iyi ki bu buluşmayı yaptık diyorum. Çok teşekkürler katılımınız için de.